Evrene gidip gelmişsin demiştiniz. Bu durumu örnekleyebilir veya açabilir misiniz?
Şimdi uzun olur. Konumuz o değil. Yine özelden yazarız, konuşuruz seninle.
Human Angel, dürüstlük ve sorumluluk, kimse bunları konuşmuyor. Nermin Muradı, hoş geldin Aşkın abi. Empati kurmak doğru mudur? Yani empati kurduğumuzda o kişinin durumunu kendi hayatımıza çekmiş mi oluyoruz? Oluyor muyuz?
Bir yerde öyle oluyor. Yani şunu yapmamız lazım. Başkalarının size nasıl davranması gerektiğini düşünüyorsanız siz de onlara öyle davranın. O zaman hayatınız çok güzel olur. O insanların hayatı da çok güzel olur.
Berk, Aşkın abi selamlar. İlk 30 dakikayı kaçırdım yazmış. Sema, Ata Sırma, anda kalın, gerisi geliyor zaten hocam, sevgiler.
Evet.
İlhan, değerli hocam, akışta yaşamaya özen gösteriyorum. Ne akıştan geliyor ne akış dışından geliyor. Zaman zaman ayırt edemiyorum. Akışta olduğumuzdan nasıl emin olabilirim?
Hiçbir şey düşünce üretmiyorsa zihnin, korku, kaygı, endişe vesaire bunları düşünmüyorsa ve yaşadığın andan keyif alıyorsan bil ki anda yaşıyorsun. Yani nasıl diyeyim? Ben bugün yatakta uyandım. Dilek'e dedim ki ben burada mı uyudum dedim. Evet dedi. Güzel uyudum mu dedim. Evet dedi. Horladım mı dedim. Evet dedi. Çok mutlu oldum. Horlamışım ben burada. Ne kadar saçma değil mi? Ama ben mutluyum. Horlamışım. Ben horlayıp dinlenmişim. Çok ihtiyacım vardı. Çok güzel. Bak işte bu. Ne kadar saçma. Parayla satın alabilir misin horlamayı? Alamazsın. Ama ben horlamışım ya. Dinlenmiş yani bedenim. Bundan mutlu oluyorum ben. Bunun gibi sınırsız şey sayabilirim. Çünkü o anı yaşıyorum ve ondan keyif alıyorum. Siz de bunu yapın. Şu an sizle konuşuyorum. Acayip keyif alıyorum. Siz de bunu yapın. Evet.
Nazan Dalgın, çok şükür kavuştuk. Dilek Hanım, Aşkın Bey ile hoş geldiniz. Human Angel, süper sorular, süper cevaplar. 150 seyreden Türkiye'de bilinç artıyor. Teşekkürler.
Aslında o düşmüş. Daha önceleri binleri geçerdi. Tabii uzun süre canlı yayın yapmadığımız için. Bir de biz şimdi uzun süre 2 sene de ben canlı yayın yapmıyorum.
Ben
Bugün gördüm onu. Tarih tam böyle 2 sene olmuş bugün. Nedendir bilmiyorum. Uzun süredir bu haşır neşir olmadığımız için Dilek açarken orada bir sorular çıktı. O da bastı, bir şey oldu.
belli kişi sınırlansın mı yazmış? Ben de öyle bir şey oldu.
Ha, öyle bir şeyler demiş. Herhalde sanırım Dilek oraya bastığı için sınırlı bir şey yapıyor olabilir.
Bastım.
Bunları da çözeriz. Çünkü 2 yıldır yapmıyorduk. O da güzel, bu da güzel. Yani öğrenmiş olduk. Demek teknoloji ilerlemiş, YouTube bir şeyler yapmış.
Tabii başta açtığımda yanlışlıkla birkaç defa izleyenler olmuştur.
Evet. Evet, birkaç sefer belki fark ettiniz.
<laughs>
Başta böyle birkaç sildik, Başaramadık. Şimdi başardık en azından. Evet.
Oğuzhan, o selamlar, her an madde odaklı değil de içeriğe odaklı yaşadıkça o enerjiyi büyütebilir biliriz değil mi?
Evet Oğuzhan, bunları Oğuzhan Harenci, Oğuzhan ben evet o genç yakışıklı böyle aslan gibi bir delikanlı o.
Oğuzhan.
Bunu konuşmuştuk seninle. Evet, her şey genişler. Sonsuz sınırsız olasılıklar var. Ve sen anı yaşayarak hiçbir şey düşünmeden devam ettiğinde o içeriden dışarıya o kadar büyür ki mucize serüvenlere doğru gider. Ve her seferinde yaşamadığın daha büyük serüvenlere doğru gider. Hepsinden keyif ala ala git. Her keyif daha yüksek keyifler getirecek sana. Evet.
Salih Şimşek, değerli 20 sene kirada eve taşındığımızı eşimde ben de hep aynı rüyayı görüyoruz. Burada bir mesaj olduğu hissediyoruz. Bu rüyada ne anlamalıyız? Lütfen bir cevap, saygılar.
Evet, rüyalarda yapamadığınız şeyleri nasıl yapacağınızı gösterirsiniz aslında kendi kendinize. Siz bunu yapma aşamasına gelmişsiniz. Yani rüyanız size hayal kurmayı net bir şekilde gösteriyor. Ne kadar güzel o eve gitmek. Ama uyandığında diyorsun burada değilim. İşte rüyanızda gördüğünüz gibi uyanıkken şurada görün onu. Böyle yapın diyor. O evdeymiş gibi. Şu an o evdemişsin. Onu yaşıyormuşsun. O evi almışsın. Bunu hisset diyor. Rüyada nasıl hissediyorsan. İşte burada önüne bunda gördüğünde bu içindeki öz, saf enerji çat diye onu yapar. Ve o evin içinde bulursun kendini. Evet.
Marco Mark, selam abi, özüm her şeyden öte bütün kavramlardan anda yok yok yaratımın farkında olmak, selamlar.
Evet.
Tamam. Lotus 333 merhabalar. İsveç'ten abimi de burada görünce ayrıca sevindim. Yıllardır yaşadığım rüyaların gerçek çıkmasına haberci derdim. Gördüğüm sahneyi aynısını yaşadım ve hangisi rüyaydı dedim. Ne dersiniz?
Aslında her şey rüya. Bu hayat diye gördüğümüz her şey rüya. Aslında gerçekte hiçbir şey yok. Rüyanın içinde rüyalar yaşıyoruz işte. Biz rüya diye gördük dediğimizde bir alt rüya. Buradan uyandığımızda da diyeceğiz ki aa, rüyadan uyandık. O yüzden yapmamız gereken şey anın tadını çıkarmak. Nerede ne yapıyorsak orada onu yapıp onun tadını çıkarmak.
Boran Sarı hocam merhaba, hoş geldiniz. Bir sorum olacak. Hiçlik mekamı nedir? Nasıl yorumlarsınız? Daha önce hiç deneyimlediniz mi?
Hiçlik denilen yer aslında tüm varlığın oluştuğu yer.
Boşluk denilen yer tüm varlığın oluştuğu yer. Kuantum alan denilen yer fiziğin tanımladığı orası. Orası neresi biliyor musun? Her şeyden ari, yani her şeyden arınmış. Bu bedenden, bu formdan, mal, mülk, araba, ev, inşaat, kum, toprak, çiçek, doğa, dere, ne görüyorsan. Onların hepsinden arınmak. Ama bunları yaşamamak anlamına gelmiyor. Bunları deneyimlemek için bu forma da ihtiyaç var. O formlara da ihtiyaç var. Biraz daha derine indiğinde şunu algılıyorsun. Var olan her şeyi var eden katman, onu deneyimlemek için o katmanda form düzeyinde bir şey yaratması gerekiyor ki formun formla iletişimini, etkileşimini hissedebilsin. Bir katman daha gittiğinde bakıyorsun ki orada da farklı formla farklı şeyler deneyimleniyor. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Hiçlik, yani karanlık, bizim karanlık dediğimiz, antimadde dediğimiz, hiçbir şeyin olmadığı yer diye algıladığımız yerde aslında her şeyi var eden potansiyel var. Ama hiçbir şey yok. En büyük güç, yani güç bile demek onu sınırlandırmak olur. İsimsiz, cisimsiz olan yer. Orada hiçbir şey yok ama her şey var. Her şeyi biliyorsun ama onu anlatacak cümlelere sahip değilsin. Sadece biliyorsun. O kadar. Evet.
Tülay Okten, o halde depremlerin birikmiş enerji boşaltması olduğunu ve bunun dünyanın kendini yenilemesi için bu enerjiyi boşaltması gerekiyordu. O halde aklıma HAARP teknolojisi ile de deprem yapılmış olabilir. Tülay tekrar yazmış. Bu arada İsveç'ten selam olsun, seviliyorsunuz.
Teşekkürler. Şimdi, HAARP teknolojisiyle yapılmıştır, yapılmamıştır, şu yapmıştır, bu yapmıştırdan ziyade, yani bunlar sonuçlardır. Onların ne olduğundan ziyade bizim ne yaptığımız önemli. Biz olabilecek her ihtimali göz önünde bulundurarak yaşam alanları geliştirmiş olsaydık, kim ne yaparsa yapsın bize hiçbir şey yapamazdı. Biz enerjimizi yüksek tutsaydık, gerçekten bu saf enerjiyi, onunla olan iletişimimizi güçlendirseydik,